Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere elimden geldiğince lavaş tarifi e, vermeye çalışacağım. E, ve sizle beraber lavaş yapmaya çalışacağım. E, elimizdeki malzemeler e, yüz cc kadar e, su, yüz cc kadar e, ılık süt, e, bir e, maya e, paketinin yarısı, yarısı e, on gramın yarısı beş gram kadar maya e, ve e, dört yüz gram kadar un, bir tatlı kaşığının yarısı kadar şeker ve bir çorba kaşığının yarısı kadar da tuz. Elimizde ölçü bardağı var. yüz cc kadar, yüz mililitre kadar olan suyu atıyoruz. Sonrasında mayamızın yarısını, yaklaşık bir çorba kaşığının yarısına tekabül ediyor. Yaklaşık beş gram kadar olması gerekiyor. Suyun içine atıyoruz. Karıştırıyoruz. Sonrasında yüz cc kadar, yüz mililitre suyu, sütü, ılık, ılık olması gerekiyor sütü. Yine ölçü bardağıyla hesaplayıp maya su karışımının içerisine boşaltıyoruz. Sonrasında bir tatlı kaşığı tuzun yarısına, yarım tatlı kaşığı daha doğrusu tuz atıyoruz. Sonrasında yarım yemek kaşığı kadar şekeri karışımın içerisine atıyoruz. Karıştırıyoruz. Sonrasında ölçü bardağımızı tekrar alıp üzerine yaklaşık dört yüz cc olacak kadar un eklememiz gerekecek.
iki yüz, bir önceki yaklaşık iki yüzün hafif altındaydı. Şimdi iki yüzün üzerinde, hafif üzerinde birazcık daha boşaltalım. Yaklaşık iki yüz iki yüz on cc kadar iki yüz mil, mil unu tekrar ekledik ve şimdi iyice boşaltalım ölçü kabımıza. Elimize yapışmaması açısından spatula yardımıyla karışımı karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuzu un serpiştirdiğimiz masanın üzerine koyup birazcık daha o ıslak bölgelerinden arındırıp birazcık daha yoğuracağız. Hamurumuzu şekline verdik ve kaba tekrar geri aldık. Üzerine bir havluyla kapatacağız. Ve iki katına kadar çıkana kadar, iki katına kadar büyüyene kadar mayalanmaya bırakacağız oda sıcaklığında. Hamurumuz dinlendi. Yani şimdi tekrar aldık. Biraz una buladık. Şimdi küçük küçük parçalara ayırıp, yuvarlak parçalara ayırıp hamurumuzu lavaş şekline getirip açacağız. Hamurumuza şekil veriyoruz. Şöyle baget ekmek şekline getirdikten sonrasında eşit parçalar haline gelecek şekilde kesmeye başlıyoruz. Yaklaşık olarak bu bizim için en uygun size'lardan bir tanesi. Bundan sekiz tane lavaş ekmeği çıkartmayı planladım. Şimdi sekiz tane bezemiz oldu. Hamuru yavaş yavaş açmaya başlayacağız. Hamuru alıp elimizle unladıktan sonrasında biraz elimizin ayasıyla şöyle yuvarlak şekil verip iyice ezip, birazcık ezip sonrasında merdane ile şekil veriyoruz. Yine hamurumuzu ısıttığımız tavanın üstüne katlanmayacak şekilde yerleştiriyoruz. Lavaşımızı tavada herhangi bir yağ katmadan bir dakika bir yüzüne, bir dakika öteki yüzüne olacak şekilde kızartıyoruz.